Annesiyle tanıştığından beri Onur'un hani gün içinde annesiyle mesela zırt pırt annesiyle konuşuyor Onur'un.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu da tabii ister istemez bir yakınlık oluşturuyor.
Hı hı.
Yani gelinin daha çok aktif olması gerekiyor, anladın mı?
Hı hı.
Hani evet ama ben henüz bir şey yok.
Evet.
Adnan'ın niyetini, ciddiyetini biliyorum fakat nasıl olacak onu bilmiyorum.
Ya şu an sen bir çıkmaza girmiş gibi hissediyorsun kendini anladığım kadarıyla. Ne yapacağını bilmiyorsun. Çünkü Adnan'la konuşuyorsun,
Aynı yerde dönüyor gibiyim böyle labirente gidersin ya, gidersin gidersin, bir bakmışsın çıkmaz sokak, tekrar dersin ki bir de şu yoldan gireyim bakayım çıkışa gidebiliyor muyum?
yönünü kaybediyorsun.
Şu anda yönümü kaybediyorum. Gerçekten kaybediyorum ya.
Hayır, güçlü ol.
Nereden çıkmam gerektiğini bilmiyorum şu an ilk defa.
Güçlü ol. Anladın mı? Seviyorsun sen bu adamı her zaman <coughs> arkasında dur ama şunu şunu yapmasına müsaade etme. Bir yumurtayla başladıysa bunun devamı gelir. Anladın mı? O yüzden bunu bir yerde artık şey yapman lazım, sonlandırman lazım. Çünkü ileride bir yastığa baş koyduğunuzda bu senin için çok büyük sorunlara yol açabilir. Bu kadar kıskançlık normal değil. Evet, bir erkeğin kıskanması çok güzel bir şey. Bir kadının da hoşuna gider. Anladın mı? Hani ben de bak çok seviyorum kıskanılmayı ama şu pozisyonda değil, yumurta fırlatmak vesaire arkadaşların önünde rezil etmek değil.
Gizem bak gece uyuyana kadar konuşuyoruz, anladın mı?
Hı hı.
Ne demek? Hani görüntülü konuşuyoruz bilmem ne, hani kılığım, kıyafetim, şuyum buyum her şey makyajıma kadar, dışarıda yaptığıma kadar müdahale ediyor.
Hı hı.
Her şeyime zaten. Normalde erkek fanım bile işte hayranım bile fotoğraf çekilemiyorum yan yana. Mesela anladın mı?
Çok fazla.
Hani şöyle geçen bir restorana gitmiştim. Çocuk dedi "Aa, ben dedi sizi çok beğeniyorum. Didem Hanım ne olur hani benden ufak yani yaş 19 falan.
Hı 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 hı.
Şöyle duruyorum dedi ki şey biraz dedi hani benden mi çekindiniz dedi. Dedim hayır çekinmedim ama hani çok yakın durmayayım diye dedim. Hani düşün aramızdan tır geçer ama artık nasıl bir şey girdiği soktuysa beni.
Hı hı. Psikolojiye girdi.
Bu sefer çocuk ondan rahatsız olduğumu düşünerek bu sefer kendini kötü hissetti. Halbuki o izleyip beğenmiş, hani programın hep izleyicisiymiş, çekilmek istedi. Bu sefer o...
Adnan'ın kendiyle alakalı güvensizliği mi var acaba Didem?
Bilmiyorum ya.
Yani çünkü tamam bir erkek kıskanabilir evet ama bu kadar fazlası kendine özgüvenin olmamasından da kaynaklanıyor olabilir. Yani sana bu kadar karşı koyması,
Hiç özgüvensiz durmuyor. Bak ben burada hiç sabah kafasında yumurta kırdı, evlenme teklif ettiği kadın burada canını sıktı, burnundan soluyorum şu an. O orada gitmiş kakara kikiri yapıyor. Rahat çünkü adam, anladın mı?
evet onu ben de fark ettim.
Yapısı rahat ya. Yapısı rahat. Çünkü neden biliyor musun? Çok o kadar emin ki Didem'e ben istediğimi yaptıracağım. Nasıl olsa gidecek, değiştirecek. Ben dedim o yapacak. Bu şeyi ona o kadar verdim ki ipleri.
İşte verme, bunu geri alabilirsin.
Başta ben bunu bir kere verdim ipleri, öyle gitti.
Her şey şu yüzükte bitiyor biliyor musun?
Vallahi bir ilişkiye başlayınca baştan yapmayacaksın. Ben onu bir kere daha anladım yani.
Her şey şu yüzükte bitiyor. Şu yüzüğü taktın mı erkeğin düşüncesi hemen şu oluyor. Benim. Ne yaparsam yapar, ne söylersem yapar. Hep bu düşünceye giriyorlar. Ya sen bunu artık bir yerde frenlemelisin kendin için.
Ne yapacağım peki? Nasıl frenleyeceğim?
Ya bir şekilde yani ya kaybetme korkusunu yaşatacaksın Adnan'a, anladın mı? Ya da bir şekilde artık o söylese de böyle de kavga ediyorsunuz, öyle de kavga ediyorsunuz. Söylese de yapma. Yani böyle dene. Yani hani bir şekilde çünkü konuşuyorsun anlamıyor diyorsun. Onu yapıyorum anlamıyor diyorsun. Bu adam sana bunları yaptıkça sen ona hala kucak açıyorsun, sevgini gösteriyorsun. Hala bunları yapıyor ve gelip sana böyle bir terbiyesizlik yapıyor. O zaman kusura bakma, kaybetme korkusunu yaşatacaksın ki, anladın mı? Bir yerde artık aa ben böyle yaparsam Didem'i kaybederim korkusu olsun içinde.